Efsane sezon finaliyle böyle dün gece veda ettik. Süleyman Çakır'ın tam anlamıyla başına kumarhane yıkıldı. Yıktılar, ocağını söndürdüler. Ve ilk sezon müthiş bir şekilde ortada bitti. İkonik, gerçekten ikonik bayağı. Şimdi hemen ikinci sezonla devam ediyoruz. İlk sezonda, pardon, ilk bölümleri, geceleri, ilk bölümlerin jeneriğini izliyoruz arkadaşlar. Ondan sonra jenerikleri atlıyoruz. İlk jenerik mutlak izlenecek. Bu bir ritüel artık. Oynat Berkay'cığım, teşekkürler. Alakalı bu arada F bu sahneyle alakalı, e, Çakır'ın arkıyla alakalı bir düşüncem var da. Bir teorim var hatta. E, ama onu ileride konuşuruz. Evet. Kurtlar Vadisi'ni Kurtlar Vadisi yapan örneklerden biri. Ana karakterlerden biri gitti. Ve efsane soundtrack de çaldı ama amin ya da hain demiyor. Bence hay diyor. Ve büyük bir ihtimalle eğer Gökhan Kırdar'a sormak lazım tabii ama tıpkı jenerik gibi bunu da eğer bir zikirden falan alındıysa hay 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 oradan aldıysa eğer şey olabilir. Ya abi onu istediğini duyarsın ya. Ona Gökhan Kırdar'a sormak lazım. Çünkü şeyde de öyle. E, Pisi Pisi beş parçasında da öyleydi. Herkes bir şey söylüyordu. Müziğin adını en sonunda yılan müziği diye çıktı. <laughs> Gökhan Kırdar yerinin adı yılan müziği dedi. Oğlum ne bizi bizi ne pisi pisisi. Hiçbir şey değil diye. Devam. <laughs> Erlik anlattı dinlemedim mi diye. Çakır da e, kahvaltıda kavga ettiklerinde Nesrin'in kızdığında Derya yine onları savunuyor yani yapma bu kadar üstlerine gitme diyor. Orada da diyor ya bunlar gibi yalılarda köşklerde de büyümedik diye. Aslında iki ailenin bir şeyi var. Ortak draması var. Nesrin kardeşine sahip çıkmaya çalışıyor. Çakır da aynı şekilde ama e, tabii Nesrin daha ağır başlı olmak zorunda. Fedakarlıklar yapmak zorunda. E, Çakır'da ise Derya için yapması gereken pek şey bir şey yok. Devam. Eski sahneleri dublaj yapması olmamış. Tabii tekrar flashback verirsen şey olmaz. Olmaz da Necati'nin oyunculuğu ikinci sezonda değişiyor. O yüzden oturuyor aslında Umut Tabak'ın dublajı. İlk sezondaki oyunculuğuna uymuyor. Orada Arda Esen daha çok uyuyor. Ama Arda'nın da galiba artık burnunda et mi var ne var bilmiyorum. Çok burundan konuşuyor. Ben şu bir haftadır hastayım ya, full bende de öyleydi mesela. Full böyle konuşuyorsun full. <laughs> Devam ettir.
Kardeşimi görmek
Hatırlıyorum. E, Vadi yirmi birden sonra çok büyük patlama yaptı ikinci sezonda. Yani tabii ilk baştan beri yani Osman Sınav da bunu sıklıkla söyler. Hep bir markaydı ama ikinci sezonda işte o kumarhane finali hakikaten böyle Scarface-eski, yani o, onun finali gibi bir final izlenim bırakmış ve ben hatırlıyorum herkes konuşuyordu böyle. Ya böyle final oldu, şöyle oldu, böyle oldu. Bütün karakterleri harcadılar. <laughs> Game of Thrones'ta yaptılar ya daha sonradan. Düğün şeyin sekansını. Onun gibi bir finaldi bu. kırk dakika oldu. Dikkat ederseniz ve çok ağır. Ağır olmasına rağmen izleyiciyi sıkmıyor. Hani bu çok fazla bir dramatik şeye de girmiyor. Hani bugünlerdeki dizilerde fazla bir dram yoğunluğu var ya, insanları rahatsız edecek diye seviyede. Sürekli ağlanıyor, sürekli yapılıyor. Mesela Polat'la Çakır'ın arasında diyalog yok, fark ettiniz mi? Sadece ellerini tutuyor, gözleriyle birbirlerine bakıyorlar, o kadar. Bu işte dizinin yirmi bölüm boyunca yaratmış olduğu bir kredisi var karakterler üzerinde. Yani bugünlerde bu yok mesela, öyle bir lüks de yok. yirmi bölümlük bir kredisi var karakterlerin. Ellerini tutup birbirlerine bakmaları da yetiyor. Bir flashback sahnesi de yetiyor mesela. Uzun uzun diyaloglara ağlamaya, kendi parçalamaya, yerden yere atmaya, <laughs> böyle overacting yapmaya gerek yok yani. Ki Çakır karakterinin işte Allah'la yollarımızı ayırdı falan hikayesini de biliyorsunuz. Yani dizinin yatırımının şeyini alıyor aslında. E tabi burada se- senaryosunun mükemmel olması, yönetmenliğin çok iyi olması, oyunculukların fevkalade olması hepsi bunun bir parçası. Aksi takdirde çalışmaz. Takım sahneyi pek bir şey yapmadan, bozmadan. E, bu, bu arada bu e, Karahanlı'nın ofisini daha sonradan sanırım Pusu'da tekrar kullanıyorlar ama aynı etkiyi vermiyor. Bilmiyorum sebebi color grading mi? İşte o dönem acaba bu şekilde miydi yoksa sonradan mobilyalar falan mı değişti? Böyle bir beyazlık, böyle bir hani, asaleti yok daha sonraki şeylerde. Tabii karakterizasyonla etkilidir. Yani Karahanlı'yı her zaman, e, bu söz birin galiba yine burası da, her zaman çok aşırı lüks, aşırı şaşalı ortamlarda gördüğümüz için Kılıç da buna dahil. O karakterizasyona da etki yapıyor. Yani gözünüz de ona alışıyor bir zaman sonra. Tek kare üç yüz. Aynayı çok sık kullanıyorlar ama şu anda değil. Ee, Akbey'le Aslan amcayla yüzleşmesinde de aynayı sıklıkla kullanıyorlar. Nesrin'in bir sahnesi de vardı. Orada da yüzünü aynadan kullanıyorlardı. O refleksiyon olaylarına dikkat ediyorlar yani, o çok sık var. E, deminki arkadaş hemen cevaplayayım, ara boşa geçmesin o. Gelenekçilik meselesi Ziya karakteriyle Hüsrev karakterinin, e, bu biraz Soner Yalçın'ın etkisidir olasılıkla. E, bir dönem işte Dündar Kılıçlar ve e, Sarı Avniler gibi isimler geriye atıldığında yetmişler seksenlerden sonra doksanlarda artık yeni bir e, tırnak içerisinde ülkücü mafya falan dedikleri gruplar ortaya çıkmaya başladığında jenerasyon değişikliği oluyor. Onların raconları farklı. Tırnak içerisinde yine. Onların dünyaları, kuralları, e, kabadayılıkları, de, delikanlılıkları biraz farklı. Daha başka, yani eski nesil adamlar onlar. Bazı işleri yapmıyorlar, bazı işlere girmiyorlar mesela. Biraz daha İstanbul ekolü. Bu daha sonradan katılan gruplar, e, gerek işte doğudan veya Karadeniz'den gelenler olsun. Sonra milenyum göçmenleri ya da işte doksanlar göçmenleri, onlar daha nasıl diyelim kuralsız tipler. Daha fazla başka işlere giren, uyuşturucu falan da buna dahil. O raconları çiğneyen, yeni kurallar getiren tipler. Buna biraz vurgu var. Devam edelim.
Doğu Bey karakteri bu sezonla birlikte girdi. İkinci sezonla. Şu anda ilk sahnesini izliyoruz. Altan Akışık'ın canlandırdığı. Çok konuşuldu Doğu Bey karakteri hakkında. Ama işte Mehmet Fuat Doğu esinlenmesi olduğu bir gerçektir ama şunun altını çizerim ya, bu belgesel değil, bir belgesel değil. Bir esinlenme. Nasıl ki Hiram Abbas'ta, Aslan Amca'da bir Hiram Abbas esinlenmesi varsa kesinlikle o değildir ama. Yani dizide daha kahraman, daha ulusalcı, daha milli çıkarları gözeten bir kahraman. Yani fiktif, gerçek olmayan kurgusal bir karakter. Doğu Bey de aynı şekilde mentorun da mentoru. Çünkü Aslan Amca'nın da birkaç defoları falan var karakterin. İlk baştaki kadar ak bir karakter değil. Onun da defoları çıkacak. O yüzden onun da bir mentor yaratılıyor ki <laughs> mentor rolünü alsın diye. Hero's Journey'de şeydir bu. Olan bir kuraldır bu. Mentor kaybetmek. Mehmet Fuat Doğu, yani nasıl anlatayım size arkadaşlar? Milli İstihbarat Teşkilatı'nın o dönemki halini, yani Alman ekolünden C I A ekolüne geçişinin baş mimarıdır. Ee, neredeyse sıfırdan tasarlamıştır tekrardan. Birçok istihbaratçı buna Hiram Abbas vesaire de dahil, bu ekipte dahil, daha C I A angajesi olan e, tipleri yetiştirmiştir. Aynı zamanda onların mentorudur. Manevi babasıdır. E, gölgesi çok büyüktür. Yıllarca da kalmıştır. C I A ile içli dışlıdır. Çok fazla para da almıştır. E, diğerlerden, diğerlerinden farkı şu, müşteriye, yani müşteri şey derler işte devlet siyasi erke, e, bu tarz kurumsal yapılarda. Bilgi vermemesiyle ilk o başlatmıştır bu mevzuları istihbarat teşkilatında. Muhtırası, muhtıradan haberi var on iki Mart'ta. E, ancak emir alana kadar sivil siyasete, yani Süleyman Demirel'e bahsetmiyor. Kendisi zaten asker kökenli olduğu için. Sonradan Özal, Özal'dan sonra bir şey gerçekleşiyor, bir sivilleşme gerçekleşiyor. İşte Hiram Abbaslar, Mehmet Eymürler, geçen yayında bahsettiğimiz Mehmet Eymür'ün analiz kitabından da bahsettik. Hiram Abbas'tan da, Soner Yalçın'ın Bay Piposu'ndan da bahsettik. Bir sivilleşme başlıyor ve orada bir iç mücadele başlıyor. Bir yandan tabii aydınlık grubu var. Ee, Doğu Perinçekler dahil. Hatta hatırlarsınız Doğu Perinçek'te bir yayındaydım ben. Özellikle bunu sormuştum, hani Eymür'le kavgasına pişman mı diye Hiram Abbas'ı hedef gösterdiği için. Demişti yo, yine olsa yine yaparım demişti <laughs> o, o yayında Doğu dayı. Bazı insanlar bazı çevrelerde şey der. İşte Soner Yalçın konsept danışmanı olduğu için e, Doğu Bey karakteri de işte şeydir. Doğu Eşrefoğlu'dur ama alakası yok. Pardon, Doğu Eşrefoğlu değil, Doğu Perinçek'tir. Ama alakası yok yani. Hiç e, Avrasyacı bir tipleme değil. Doğu Perinçek'e de benzemez, alakası da yoktur ki o tarihte Soner Yalçın çoktan Aydınlık grubuyla bağları koparmıştır. Keza yine Aydınlık grubunun o kadar etkisinde olsaydı, Doğu Perinçek'in o kadar etkisinde olsaydı Soner Yalçın o dönemlerde e, Aslan Akbey gibi bir karakter çıkmazdı. Zira onlar kavgalı o dönemlerde. Çok sert kavgalı hem de. Yani bayağı e, kanlı bıçaklı. Bu kadar yeterli herhalde. Devam edelim. Bu senaryo açısından bu kadar başarılı olmasının faktörlerinden biri. Karakterizasyon çalışıyorlar ve karakterlerin kendine has bir lügatları var. Kelime hazneleri belli, cevapları belli, o şekilde konuşuyorlar. Hüsrev falan sahneleri artsın. Bunu daha da net fark edeceksiniz. Eski toprağın kullandığı dil daha farklı. Ve bu tabii dünyayı daha canlı hale getiriyor. Karakterler çok daha canlı hale geliyor. Üç boyutlu hale geliyor. Tek bir kalemden çıkmadığını anlıyorsunuz. Bu senaryo başarısı bu kısmı.
Devam edelim. Sonunda geldi gerçek sesi. Dublajdı ilk sezon. Şimdi ikinci sezon oturtmuşlar. Galiba şeyi bilmiyorum tabii, arka planı bilmiyorum ama ikinci sezon başlamadan önce e, hazırlık yaparak bazı şeyler düşünülmüş, bazı kararlar verilmiş. İşte Polat Alemdar karakterinin de tıraşı değişiyor, oyunculuk değişiyor, dublaj değişiyor. Bazı böyle yeni kararlar verilmiş, yeni şeylere geçilmiş. Biraz eşik de olabilir herhalde. Hani ikinci sezon devam edecek mi falan fistan gibisinden. O karakterlerden biri de herhalde Abidin Yerebakan'ın sesinin orijinal olması doğru bir karar. Onun da kendine has bir sesi var çünkü. Azıcık bir Rize, Rize ağzıyla. Azıcık. Ucundan bir Rize ağzı. Devam. Bilmiyorum, onu bulamadım. Bir ara bakmıştım merak edip. Kim yaptı bilmiyorum ama inanılmaz mükemmel seçim. <laughs> İnanılmaz mükemmel seçim. Onun biraz Afgan ağzı var. Eşkıya'da görmüşsünüzdür. O Afgan ağzı hala var onda. Sen mi çaldın lan Seko diye onun hala bir Afgan ağzı var şeyde. Böyle İran Fars şeyine kayıyor böyle biraz. Kendisi yok, benim bildiğim bu dublaj. Çok net dublaj. Çok net dublaj. Ulan Erdal seni ezerim oğlum. <laughs> Devam. Şeye çok önem veriyorlar ama ona çok bayılıyorum. Çok böyle klasik Türk şeyi. Türk pardon klasik televizyon dönemi bu. Kompozisyon önemli. Hani final resmi de önemli. Bir yerde başlatıyoruz, bir yerde bitiriyoruz. O zamanlar hakikaten insanlar önem veriyorlar. Şimdi dikkat ederseniz close-up'larla bitiyor genelde. Yakından şoke olmuş bir yüz görüyoruz. Uzun uzun bir bakışma. Bir olay sonrası bitiyor. Eskiden yine düşünülüyormuş sahnede. Polisler devralıyor. Çakır için yolun sonu gözüküyor. Böyle özet gibi aslında. Yani gazetede çıkan özetler gibi. Bu bölümde bu olacak gibi. Tamam.